Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 7715 bölgesini kesin stop olarak takip ediyorduk ve 7700 bölgesinin altına geçişlerden sonra devam eden düzeltme durumunda güç kazanma şeklinde sürerse 7560 bölgesi şablon bölgemizi en alt destek noktası ve o bölgenin altına geçişlerden sonra da en önemli bölüm olarak 7400 bölgesini belirlemiştik. 7400 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürede bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumlarını oluşturup öncelikle 7715 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına düşüşler devam ederse 7004 bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşabilir. Bu durum gerçekleşmediği sürece yukarı tepkisel hareketler vererek güç kazanma durumunu bu ara bölgede devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Ve bu şekilde 7715 bölgesindeki düzeltme durumunu gerçekleştirdikten sonra Perşembe ve Cuma günü için yukarı bir tepkisel hareket başlatarak 8000 bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış oldu ve 8145 direncinin de çalıştığını görüyoruz. Pazartesi ve salı günkü işlemlerde 8145 bölgesi üzerine çıkışları sağlayabilirse ve bu durumda en önemli yakın destek bölgesi olarak da 7900 bölgesi var. 7900 bölgesinin altına pazartesi ve salı günkü işlemlerde şayet herhangi bir geri çekilme, güç kazanma durumu oluşmazsa yukarı yükselişleri devam ettirerek öncelikle 8145 üzerinde kapanışları sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan ve ara direnç bölgesi olarak en önemli direnç noktası ve şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesine kadar 8350 bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirecek. 8350 bölgesi üzerine çıkış yaparak yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirme ihtimali 8585 hedefimize doğru yükselişleri devam etme ihtimali oluşturacak ve daha sonra daha üst bölge olan ve kanal bölgesinin üst noktası olan 9000 ve 8915 bölgesindeki hedef noktalarımıza doğru yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirecek bir hafta oluşumu meydana gelebilir. 8145 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber ve en önemli durumda yakın destek bölgesi olan 7900 bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece. Şayet 7900 bölgesinin altına geçişlerle karşılaşırsak tekrar kesin stop bölgemiz olan 7715 bölgesine ve daha sonra da şablon bölgesinin alt noktası olan 7500 bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu gerçekleşebilir. Şayet 7500 bölgesinin altına geçişler oluşursa da kesin stop bölgemizden sonraki en önemli ve kesin stoptan sonraki derin düzeltmelere doğru gidecek durum oluşturabilecek şablon durumu için 7004 bölgesi kesin stoptan sonraki en önemli destek noktası 7004 bölgesinin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltmelerle karşılaşma ihtimali artabilir. Dolar grafiğinde gördüğünüz gibi 27-25 direncinin çalıştığını ve üzerinde kapanışları halen daha bu hafta içinde gerçekleştiremediğini, fakat 27-25 bölgesine yakın hareketleri ve şu bölgede yeni bir zirve oluşumu ile tepkisel bir hareket yaptığını görüyoruz. 27-25 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgesinin üst noktası ve diğer yakın hedef bölgemiz olan 28-25 bölgesine kadar bu yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak ve daha sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan 29, kanal bölgesinin üst noktası olan 30 dolara kadar da bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimali 27-25 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber bir başlangıç olma ihtimaline doğru giden süreç oluşabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında şablon bölgemizin alt destek noktası olan 26.55 bölgesi şu an için en yakın destek bölgesi olarak takip edilebilir. Daha sonra yarı yarıya stop noktamız olan 25.60 ve kesin stop noktamız olan 24.90 bölgesi en önemli destek noktaları. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Ons grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 1895 bölgesine yaklaşsa da altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin tepkisi hareketlerle beraber öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 1935 bölgesi direnç konumunu aldık demiştik ve o bölgenin üzerinde kapanışları sağladıktan sonra şablon bölgesinin üst noktasına kadar ve yakın hedef bölgesi olarak takip edeceğimiz 1985 bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 2000 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de hedef bölgemiz olan 2100 bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşturabilir. 1895 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına düşüşler olmadığı sürece bu ara bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettiriyor. Altına düşüşler olursa tabii ki daha sonraki önemli destek nokta olarak 1865 ve en önemli bölge olarak da 1835 bölgesi var. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları 1895 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçişlerden sonra gerçekleşebilir. O yüzden 1895 altına geçişlerde stop olmakta fayda görüyorum.
Gümüş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 22.80 bölgesi kesin stop bölgemizde. O bölgelere yaklaştıkça tutunma hareketlerini sürdürüp tekrar tepkisel hareketler veriyor. Fakat 23.90 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde şu an için direnç konumunu aldığından dolayı öncelikle 23.90 üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi ve daha sonra da ara direnç bölgesi olan 24.75 bölgesini geçmesi gerekiyor. 24.75 bölgesi üzerine geçişleri sağlayabilirse 26.50 yakın hedef bölgemize doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 24.75 bölgesi geçilmediği sürece şu bölgede ve bu bölgede olduğu gibi tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumlarıyla karşılaşabiliriz. 22.80 bölgesinin altına geçişlerden sonra da en alt bölge destek noktası olarak takip edeceğimiz 22 dolar bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölgenin altına geçişlerden sonra derinleşen bir düzeltme durumu ihtimali artabilir. Brent grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 100 dolar hedefine giden süreçte tekrar geri çekilme ve düzeltme durumları oluşturabilir. 90 dolara kadar demiştik. Yaklaşan durumlar oluşsa da yarı yarıya stop bölgemiz olarak 90 dolar devam ediyor. Altına düşüşler olmadığı sürece bu şablon bölgemiz içerisinde güç kazandıktan sonra tekrar yukarı yapacağı tepkisel hareketlerle beraber öncelikle şablon bölgesinin üst noktası olan 95 dolar direncine doğru tepkisel hareketleri gerçekleştirecek. 95 dolar üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de 100 dolar hedefimizi gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere doğru 110 dolar ve daha üst bölge hedeflere yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 90 dolar bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler meydana gelirse 85 dolar bölgesindeki kesin stop noktamız en önemli durumu teşkil ediyor. 85 dolar altına geçişlerden sonra da bu bölgedeki aşağıya derinleşme ihtimalini artırıcı 82 dolar bölgesi en önemli destek noktası. 82 dolar bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece de 100 ve daha üst bölgelere doğru yükselişlerin devam etme ihtimali artmış oldu. Euro dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 1.06 bölgesinin altında kalıcı kapanışları devam ettirdiğini görüyoruz ve en önemli destek bölgesi olan 1.05 bölgesini de test etme ihtimalini devam ettiriyor. 1.05 bölgesi altına geçişler oluşursa da derinleşen düzeltme ihtimallerine doğru giden bir durumla karşılaşacağından dolayı 1.05 bölgesi altında stop yapmakta fayda var. Daha alt bölgelere doğru devam eden bir süreçte karşılaşılabilir. Bu bölgelerde stop yaparak lot çoğaltma işlemleri veya aşağıya düşüş işlemleri gerçekleştirilebilir. 1.05 Bölgesini test ettikten sonra o bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar yukarı tepkisel hareketleri gerçekleştirebilirse şu an için yarı yarıya stop bölgemiz olan 1.06 bölgesi direnç konumunu almış oldu. 1.06 üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturursa daha sonraki direnç noktası 1.08 ve 1.10 bölgesi de en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. 1.10 bölgesi üzerine çıkışları sağladıktan sonra 1.15 ve daha üst bölge hedeflere yönelen bir şablon durumunu oluşturmak için tepkisel hareketleri sağlama ihtimalini oluşturup güç kazanma durumunu devam ettiriyor. 1.05 bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece de tekrar 1.10 üzerindeki kapanışları sağlama ihtimalini sürdürebilir. 1.05 altında daha derin düzeltme ihtimalleri gerçekleşir. Platin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 900 dolar bölgesini test ettikten sonra tekrar bir tepkisel hareket başlatsa da 935 dolar bölgesindeki ve şablon bölgesinin üst noktası olan 955 dolar bölgesi şu an için direnç konumunu sürdürmüş oldu ve üzerine geçişleri sağlayamadan tekrar geri dönüş ihtimalleri devam ediyor. 955 dolar üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturabilirse şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan 985 dolara ve 985 dolar üzerindeki kalıcı kapanışlarla beraber de yakın hedef bölgemiz olan 1000 dolara devam eden bir süreç oluşturabilir. Şayet 1000 dolar geçilirse de şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesini 1135 bölgesini test etme ihtimali gerçekleşebilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 900 dolar bölgesinin altına geçişlerde en önemli destek noktası olarak 870 dolar bölgesini takip edebiliriz. 870 dolar bölgesinin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme durumlarına devam eden bir süreç oluşabilir. Bitcoin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 25.100 bölgesindeki en önemli destek noktasını test ettikten sonra tepkisel hareketleri yukarı doğru devam ettirme ihtimali oluştu. Fakat buradaki en önemli direnç noktası olan 27.000 bölgesinin üzerine çıkış sağlayamadığını görüyoruz. 27.000 bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturabilir ve 25.100 bölgesindeki en önemli destek noktamızın altına geçişlerden sonra da daha alt bölgelere doğru devam eden bir süreçte karşılaşılabilir. 27.000 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla veya 27.000 üzerine yapacağı hacimli bir yükselişle 29.000 bölgesi ve şablon bölgesinin üst noktası olan 29.500 bölgesine kadar bu tepkisel hareketin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 29.100 üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra da Yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıcı bir şablon durumu gerçekleşip şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan 30.000 bölgesini ve 32.500 hedefimizi kanal bölgesinin üst noktası olan 35.000 bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirecek bir şablon durumunu 27.100 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber başlatmış olur. 27.100 üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece de geri çekilme güç kazanma durumlarının devam etme ihtimali sürer ve 25.100 altına geçişlerden sonra da derinleşen bir düzeltme durumu gerçekleşir.